Tırnaklar. Allah'ım. Ne oluyor lan? Hareket mi etti o?
Sahip beni sevecek. Bir çekilir misin?
Hep seni seviyor zaten. Beni sevsin biraz da.
Önce ben geldim bir kere.
Sen biraz önce beni ittin öyle mi?
Ne oluyor ya? Ne vuruyorsun be? Oldu Cemil abi, ben müsaadeni isteyeyim. Oy anam anam.
Etmiyorum müsaade falan sana.
Ne tarafa gidiyordum lan ben? Yön duygumu kaybettim.
Babacığım ama bu haksızlık. Ben de dışarı çıkmak istiyorum.
Oy. Oğlum aklımı yerinden çıkardın.
Lütfen babacığım, hiç yaramazlık yapmayacağım.
Geç otur bakayım yerine.
Oy. Gözümde şimşek çıktı resmen. Bizim bahçemize niye gelmiş? Aç bakayım sen. Şu kapıyı aç. Gel bakayım buraya. Bu da neymiş ya? Heykel miymiş bu? Allah Allah. Bakayım. Hiç kedi gibi de kokmuyor zaten. Bütün kediler halı saha maçına gitti galiba. Oy! Ne oluyor ya? Allah Allah. Bu ses. Ay! Nereden geldi bu ses? Ha, içeride insan varmış. Basma. Ay! Oradan basınca nasıl buradan ses geliyor ya? Allah Allah. Oy! Anam. Sahip acaba öyle yemeğimi koymuş mudur ya? İyi, karnım da gurulduyor vallahi. Bir gidip baksam mı acaba? Oy! Bu da ne böyle?
Bakalım bizimki neler yapıyor. Oğlum ne yapıyorsun orada bakayım sen?
İyi, hemen kızma canım sen de. Senin geçemediğin bölümü geçmeye çalışıyorum.
Hemen kapat o bilgisayarı.
İyi, sana da iyilik yaramıyor he. Ne oldu oğlum, hayırdır? İyi, ne oldu mu? Bunu alın da bana adam gibi gerçek balık alın.
Oğlum bildiğin ateş ediyorlar sana ha.
Ne yalan söyleyeyim, sırtımda da bir sıcaklık hissediyorum, etmeyin. Kimmiş bu ateş eden ya? Şunu bana doğru bir getir getir. Getir bir bakayım. Değişik bir koku geliyor ondan, bakayım bozuk muymuş? İyi değilmiş. Ne oluyor, selfie mi çekiliyoruz? Bir dakika olmadı. Poz vereyim. Heh. Şöyle bir çek bakayım. Bir bakayım. Güzel oldu vallahi. Sahip marketten daha büyük bir kutu isteyemedim Allah aşkına. Bu ne ya? Küçücük. İyi dur bakayım. İyi, şöyle kendimi şu tarafa doğru çevirdim miydi? İyi, artık küçük müçük. İyi, idare edeceğiz, yapacak bir şey yok. İyi, yalnız gülmezsen sevinirim. Sen de harika kanatsan. Hop. İyi, harika kanatlarını bil. Koyduğum yerde durmuyorsun. Hayatın patilerimin ucunda bak. Bir tırnak darbesine bakar hayatın. Sahip hiç havamda değilim, kalbini kırarım ha. Oy.
Şunu da şöyle yaydık mıydı?
İyi tamam. İyi tamam dedim.
Oğlum bir müsaade etse al.
Gerisini ben hallederim.
Sana bıraktım al.
Allah Allah, yapamıyorsun işte. İyi, çarşaf öyle mi gerilir? İyi, çarşaf dediğin iyi böyle gerilir işte bak.
Gelsene kanka.
He yok canım, ben seni hastanede ziyaretine gelirim. İyi, yaş baba vereceksin değil mi sahip? İyi, bu arada misafirliğe gidersek Kamuran'a falan anlatma bu yaptıklarımı, olur mu?
Anlatmam, devam et sen.
Şimdi buradaydı, nereye kayboldu ki bu sinek acaba? Allah Allah. Aha gördüm. Şimdi yakalarım seni. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Oy. Bu sinek yakalama işi hiç bana göre değilmiş ha. Gideyim de içeride toplarımla oynayayım bari.
Ha sahip. Vallahi ben de seni düşünüyordum ha. Ne oluyor ya? Niye öyle oturdun ki? Neyse şu haftada bir yaş mamayı acaba ikiye mi çıkarsak diyorum sahip, ne dersin? Niye konuşmuyorsun? Niye öyle bakıyorsun? Bu işte bir anormallik var ama. Allah Allah. Kesin kamera mamera vardır bir yerde. Bakayım. Vallahi tahmin ettiğim gibi. Ama ben bu oyunu bozarım. İyi, birazcık gerileyim. Gel bakayım buraya. Sahip uyuduğumu zannediyor. <laughs> İyi, bilmiyor ki buradan onu izliyorum. Neyse biraz da kamerayı kapatsın. İyi, yanına giderim. Ha, bir örümcek. Niye alamıyorum ben bu örümceği? Allah Allah. Bu işte bir anormallik var ha.
Oğlum sorma sahip, ne yapıyorsun acaba orada?
Ben bir şey yapmıyorum. İyi, neyse ben gidiyorum.
Yavaş.
Anam.
<laughs> İyi misin?
Kedi mi yutmuş lan bu? Nasıl yani? Millet deliye hasret, biz akıllıya. Allah Allah. Neresinden çıkıyor bu ses ya? Bir de bana bak. Allah Allah, başka yerden mi geliyor anlamadım ki. Kulaklığı da takmış kafasına. Ben ufak ufak uzaklaşsam mı acaba? Gel bakayım buraya. Öyle hepsini hapur hapur yemeyeceğim. Tadını çıkararak yiyeceğim.
Kanka bunca yıllık kediyim, böyle bir şey görmedim. Bu ne ki acaba?
Sen görmedin, ben gördüm sanki. İyi kanka, vallahi evren dışı bir yaratığa benziyor ama.
Evren dışı derken?
Kanka evren dışı derken bölüm sonu canavarı gibi bir şey işte ya.
Vallahi ben daha çok Minecraft'taki örümceklere benzettim.
Kanka insanın başına ne geliyorsa meraktan geliyormuş. Fazla yaklaşmasak mı acaba?
Kıpırdadı mı o?
Galiba. Ana!
Oğlum onu atmayı düşünmüyorsun değil mi?
Sahip daha sen kedini tanımamışsın ha. Aynı hizada dursunlar, biraz takıntılıyım da. Heh. Bak ya yine oraya koyuyor. İyi, şöyle hepsini bir araya topla. Şöyle al al. Heh. İyi, tertipli ol biraz, tertipli. Dükkan sahibi gelmeden şurada birazcık karnımı doyurayım da aç karnına Roblox oynanmıyor. Ondan sonra arkadaşlarla buluşuruz. <coughs> Nasıl?
Bizim evde durumlar böyle. Allah Allah, ne varsa durumumuzda.
Biraz sessiz ol, uyumaya çalışıyoruz burada. Müsaadenizle şu paspası ödünç alıyorum. Görüşürüz. Hazır keyifleri yerindeyken birkaç tane de kutu mamamı alsaydım acaba?
Hadi kanka ya, alıp gelsene aşağıya.
Ne bağırıyorsun? Açmaya çalışıyorum herhalde. İyi, sen sahibe bakıyor musun?
İyi, sahip geldi kanka.
Nasıl?
Yavrucum yatacak yer kalmamış evinde. Birkaç tanesini alayım.
Aklından bile geçirme. İyi, ben memnunum halimden. Yapma.
Nasıl?
Bak ya. Arkadaşım yapma dedim. Bunun neyini anlamadın acaba?
Ben yapmıyorum ki kanka, sahip yapıyor.
Bari yaptın, yaptığı şeyin arkasında dur. Sahibi atma suçu.
Oy, ne yapıyorsun? İnanmıyor musun bana sen?
İnanmıyorum. Gel bakayım buraya.
Ama ben gidiyorum ya.
Seni koca kafalı. Sanki ben seni görmüyorum.
Oy oğlum ne yapıyorsun?
Gel bakayım buraya.
Gel bakayım. Asıl sen gel buraya gel.
Oy iyi devrildim resmen.
Gel bakayım buraya.
Bir dakika. Bir dakika, ne yapıyorsun?
Şimdi görürsün sen.
Ne oldu lan öyle? Bu da neydi ya?
Bu su da soğukmuş ha. Acaba biraz sıcak su mu koysam içine? Ama boş ver ya.
Kanka tutuyorsun değil mi?
İyi tutuyorum ama daha fazla dayanamayacağım bu kokuya.
Sen dışarıdasın kanka, ben içerideyim. Ne kokusundan bahsediyorsun?
Ben tuvaletten değil, senden gelen kokudan bahsediyorum. Mutfağa gideyim de bakayım yiyecek bir şey var mı?
Allah aşkına bu nasıl bir yatma ya? Oğlum Güneş, rahat mısın orada bakayım?
Allah'ım yarabbim, bir de rahat mısın diye soruyor. Sen gelene kadar rahattım canım. İyi bir çekilir misin başımdan? Sahip varsa iyi. Bir dilim daha alırım, çok güzel bir şey. Ne gülüyorsun be? Bir dakika, bir dakika. Bu lahmacunun parçası eksik. Sahip. He, neyse dur. Buradaymış, buradaymış, tamam. Gel bakayım buraya sen. Bakayım. Bunda hiç kıyma kalmamış ya. Neyse. Tabaktakine devam edeyim bari.
Nasıl? Taktığımız alet işe yaramış mı? Tadı değişmiş mi suyun?
Vallahi çok güzel olmuş.
İyi hadi bakalım, afiyet olsun o zaman. Oğlum çok içtim bak, dokunmasın sonra. Çeşme bir yere kaçmıyor.
Doğru diyorsun, çatlayacağım vallahi. Sahip sabahtan beri çalışıyorsun zaten. İyi ver Allah aşkına şu aynayı da ben sileyim.
Olmaz, bırakır mısın şunu? Sen ne anlarsın ayna silmekten, bırak şunu.
Lütfen bak ısrar ediyorum. Sen git salonda dinlen. Beğenmezsen bir daha silersin. Ne kaybedersin ki?